Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 119, 120, 121, 122 MEB Yayınları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Trafikte Kurallar Olmadan Asla Metni Etkinlik Cevapları sayfa 119'dan 122'ye kadar. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Trafikte Kurallar Olmadan Asla Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 119, 120, 121, 122. Düşünelim. Soru: Görseli inceleyiniz. Gördüklerinizle ilgili neler düşünüyorsunuz? Kısa cevap. Görselde gördüklerim doğru olduğu ve trafik kurallarının hayat olduğunu düşünüyorum. Uzun cevap. Görselde yazılanlara katılıyorum. Gerçekten trafik kuralları hayattır ve insanların hayatlarının güvende olabilmesi, güvenli bir şekilde hayatlarını yaşayabilmeleri için trafik kuralları gerekmektedir. Trafik kuralları hayati önem taşır. Çünkü hemen hemen hepimizin her gün kullanmış olduğu trafikteki kurallar bizim güvenliğimiz içindir. Bizim ve sevdiklerimizin güvenle gidebilecekleri yere gidip geri dönebilmeleri için trafik kuralları önemlidir. Zaten trafik kurallarının konulma amacı kazaları önlemek ve insan sağlığını güvence altına almaktır. Bu yüzden herkesin trafik kurallarını iyice öğrenmesi ve uygulaması gerekmektedir. Keşfedelim, haydi canlandıralım. Öğretmenimizin rehberliğinde 4 grup oluşturunuz. Aşağıdaki kartlarda yazan durumlardan birini grup olarak seçiniz. Seçtiğiniz durum ile ilgili görev paylaşımı yapınız. Durumları grup olarak sırayla canlandırınız. Durum 1. Trafikte yayalar yolun ortasında yürüdüğü için araçlar zor durumda kalıyor. Trafik polisi bu durumu görüyor. Durum 2. Bir kişi arabasını kaldırımı kapatacak şekilde park ediyor. Okuldan çıkan çocuklar kaldırımı kullanmakta zorlanıyor. Durum 3. Yayalar otoyoldan dikkatsiz bir şekilde koşarak karşıya geçmeye çalışıyor. Araçlar zor durumda kalıyor. Durum 4. Bir yolcu durakta otobüse binen insanlara aldırmadan inmek için ön kapıyı kullanmak istiyor. Soru. Etkinlik bittikten sonra aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Yaptığınız canlandırmada neler yaşadığınız sınıfça tartışınız. Kısa cevap. Yaptığımız canlandırmada yapılan bu hataların insanları ne kadar zor duruma düşürdüğünü gördüm ve zor anlar yaşadık. Uzun cevap. Yaptığımız canlandırmada yapılan bu davranışın ne kadar büyük hatalar olduğunu ve ne kadar büyük sonuçlar doğurabileceğini görmüş olduk.
Trafik kuralları hem yayaların, hem yolcuların, hem de sürücülerin güvenliğini sağlamak için konulmuştur. Yaptığımız canlandırmada bunu daha iyi görmüş ve anlamış olduk. Yayaların yaptığı hatalar sürücüleri ve sürücülerin yaptığı hatalar yolcuları zor durumda bırakmakta, kazaya davetiye çıkarmaktadır. Bu canlandırmanın sonunda hepimiz trafik kurallarını daha iyi anladık ve daha dikkatli olmak için kendimize söz verdik. 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 121 cevapları. Uygulayalım. Trafik kuralları istasyonu. Malzemeler: beyaz fon kartonu 4 adet, boya kalemleri, bant. Öğretmenimizin rehberliğinde 4 grup ve 4 istasyon oluşturunuz. Öykü istasyonu, şiir istasyonu, slogan istasyonu ve resim istasyonu. Her istasyonda beyaz bir fon kartonu bulundurunuz. Trafik kurallarına uymanın gerekliliğini öyküyle, şiirle, sloganla ve resimle örnekler vererek anlatınız. Bir istasyonda 5 dakika çalıştıktan sonra saat yönünde ilerleyerek bir sonraki istasyona geçiniz. Geldiğiniz istasyonda yarım kalmış çalışmayı devam ediniz. Dördüncü istasyona geldiğiniz süre sonuna kadar çalışmayı tamamlayınız. Ortaya çıkan çalışmaları tahtaya asınız. Çalışmanın sonuçlarını sınıfça tartışınız. Kısa cevap. Öykü istasyonu. Pınar okula giderken annesi trafik kurallarına uyması konusunda onu uyardı ve öperek yolladı. Pınar her gün trafik kurallarına uyduğu halde bugün bir şey olmaz diyerek yaya kaldırımı yerine kısa yoldan gitmek istedi. Hızlı gelen arabayı son anda fark etti ve yaptığına çok pişman oldu. Bir daha trafik kuralına uyacağına dair kendine söz verdi. Şiir istasyonu. Trafik kurallarına uymak demek, hayata bağlanmak demek, güven ve huzur içinde yolculuk yapmak demek. Slogan istasyonu. Trafik kurallarına uymalı, uymayanları hoşça uyarmalı. Trafik polisi varsa yollar güvende. Uzun cevap. Öykü istasyonu. Mehmet bisiklet sürmek için güzel havayı değerlendirmiş ve bisiklet sürüşüne çıkmıştı. Bir yandan güzel havanın tadını çıkarıyor, bir yandan da bisikletini sürüyordu. İleride bisiklet giremez levhasını görünce levhayı hatırladı. Ancak bir şey olmayacağını düşünerek oradan geçmek istedi. Trafik yoğunluğunu fark edince çok pişman oldu ve ne yapacağını bilemediği için çok tedirgin oldu. Trafik polisi bisikletin giremeyeceği yerde bisikletli çocuğu görünce onu hemen güvenli bir yere geçirdi ve bir daha böyle yapmaması konusunda onu uyardı. Mehmet bir daha böyle bir hataya düşmedi ve trafik polisinin yardımı sayesinde o yoğun alandan kazasız bir şekilde kurtulmuş oldu.
Şiir istasyonu. Trafik kuralları tüm insanlar içindir. Bu kurallara uymak herkese fayda getirir. Trafik ışıkları uyarır tüm insanları. Trafik polisiyle güvende tüm yol halkı. Bizim sizin onların herkesin var bir canı. Sevdiklerimizin varlığı güvende olmaya bağlı. Kuralları bilelim, hep birlikte uyalım. Trafik kurallarını dikkate bağlayalım. Slogan istasyonu. Kafası olan kask kullanır. Direksiyonun başında, telefon kapsa alanı dışında. Sevdiklerin hatırı için uymalı kurallara. 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 122 cevapları. Değerlendirelim. Soru. Yayalar, sürücüler ve yolcular için birer trafik kuralı yazınız. Bu kuralın neden gerekli olduğunu açıklayınız. Kurallara uyulmaması durumunda neler olabileceğini açıklayınız. Kısa cevap. Yayalar için trafik kuralı. Yayalar karşıdan karşıya geçerken kendileri için ayrılmış olan alt ve üst geçitleri veya yaya geçitlerini kullanmalıdır. Sürücüler için trafik kuralı. Emniyet kemeri takmak. Yolcular için trafik kuralı. Sürücüyü ve diğer yolcuları rahatsız etmemek. Uzun cevap. Yaya kaldırımı olan yollardan mutlaka kaldırımdan yürümeliyiz. Kaldırımın her zaman sağ tarafını kullanmalıdır. Kaldırımda oyun oynamamalı ve koşmamalıdır. Kaldırımda diğer insanlara saygılı davranmalıdır. Yaya kaldırımı olmayan yerlerde yolun solundan yürümelidir. Trafik görevlilerinin olduğu yerlerde verdikleri işarete uymalıdır. Kaldırımdan inerken karşıdan karşıya geçerken önce sola, sonra sağa, sonra yine sola bakıp öyle geçmelidir. Sürücüler için trafik kuralı. Trafik polisinin vermiş olduğu işaretle uymalıdırlar. Trafik işaretini ve trafik levhalarına uygun hareket etmelidirler. Hız kurallarına uymalıdırlar. Güvenli takip mesafesi açmamalıdırlar. Alkollü araç kullanmamalıdırlar. Hatalı sollama yapmamalıdırlar. Yolcular için trafik kuralı. Durakta beklerken sıraya uymak. Birden fazla kapısı olan otobüslerden binerken, o kapıya inerken orta kapı ve arka kapıyı tercih etmektedir. Sürücüyü rahatsız etmemek ve gereksiz yere soru sormamak. Araç içerisinde bir şeyler yiyip içmemek. İnsanları rahatsız edecek derecede müzik dinlemek veya telefonla konuşmak gibi davranışlardan kaçınmak. Başımızı, kolumuzu veya herhangi bir nesneyi camdan sarkıtmamak. Emniyet kemeri takmak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.